Sevgili dostlar merhaba. Ben Erol Evran, alternatif terapiler uzmanı. Bu videomda size üzerlik tohumunun insan kasında, insan derisinde yaptığı etkileri anlatmak istiyorum. Bu videoyu daha önce çekmek istiyordum ama kendimdeki bu değişimi görüyorum. Fakat başka dostlardan da bu konu hakkında geri dönüşler gelsin. Bunların hepsini derleyeyim. Ondan sonra siz değerli dostlarımızla bunu paylaşayım diye düşünüyordum. Bunlar geldi. Bunları derledik. Şuna vardık. Şu kanı. Birincisi, üzerlik tohumu kas yapısını, insanın kas yapısını güçlendiriyor. Cildini parlaklaştırıyor. Derisini, o sarkmaları, gevşemeleri ortadan kaldırıyor. Bayanlar şunu söyledi bana. Hocam dedi, göğüslerimizdeki sarkmaların azaldığını, toparlandığını gördük. Popolarımızda aynı keza toparlanmaların olduğunu gördük. Göbek kısmında kimisinde toparlanmaların olduğunu görmüş. Cildimizin daha parlak olduğunu gördük. Bu sevgili dostlar, beylerden de gelen sonuçlar aynıydı. Bu kişiye yönelik bir şey değil. Yani bu genelde insan fiziki yapısına da böyle etkilerin olduğunu beyler de söyleyince, yani bu hem bayan yapısında hem erkek yapısında bu etkileri gösteriyor. Kası toparlıyor, güçlendiriyor, cildi gerginleştiriyor, parlaklaştırıyor, daha genç bir görünüm veriyor. Bugün şöyle bir bakın, kozmetik sanayi ilaç sanayi ile hemen hemen rekabet halinde dünyada. Her gün bir yeni ilaç çıkartıyorlar. İşte bu sizi gençleştirecek, şöyledir, böyledir, daha parlak bir cilde sahip olacaksınız, daha şunlar olacak. Ama bu ilaçları kullandığınız zaman o etkileri görebiliyorsunuz. Ama ilacı kullanmadığınız zaman cildiniz, deriniz eskisinden daha kötü hale geliyor. Yani sizi ömür boyu o ürüne mahkum hale getiriyor. Onu kullanıyorsunuz, bu sefer başka türlü ilaçlar geliştiriyorlar, kozmetikler geliştiriyorlar, kremler geliştiriyorlar. Bu sefer onları kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Bunların, kimyasalların bir sürü yan etkisi var. Yarın ne gibi ağır sonuçlar doğuracağını bilmiyoruz. Görüyorsunuz işte bu sanatçıların bir makyajlı halini, bir de makyajsız hallerini görüyorsunuz. O çekim yapanlar sokakta, kafede falan çekiyor. İnanılmaz derecede kötü.
Neden? Çünkü bu ilaç diyelim artık, bu kimyasal ilaçları kullanıyorlar. O onlara bazı artılar getiriyor ama o anlık kullandığınız sürece, kullanmayı kestiğiniz zaman ne hale sokuyor? Dediğim gibi eskisinden çok çok kötü bir hale getiriyor. Ama şeyde öyle değil. Üzerlik tohumu inanılmaz bir şifa kaynağı. Birçok hastalığın iyileşmesine katkı sağlıyor. Hem fiziksel olarak bu, hem psikolojik olarak. İnsan cildindeki, insan kas yapısındaki bu etkileri de dostlarımız bizlerle paylaştı. Bunları biz kendi bedenimizde de görüyoruz. Kendi fiziksel yapımızda da. Benim o ilk videolarımla son videolarım arasında incelediğiniz zaman ben de görüyorum o farkı. Nasıl daha zinde hale geldiğimi, nasıl gençleştiğimi. Bundan dolayı doğal ürünler dururken niçin bize yarın çok ağır bedeller ödettirecek kimyasallarla kendimizi perişan edelim? Bu bilgileri de sevgili dostlar sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizlere faydası olur. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz yüceler yücesi olan Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.